Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapılan en efsane hareketlere bakacağız. Yani arkadaşlar ben şey çok merak ediyorum. Bu insanlar bu hareketleri nasıl yapabiliyor? Yani kim bilir kaç kere deniyorlar, yani üç yüz bin kere falan deniyorlar herhalde. Eğer arkadaşlar daha fazla istiyorsanız açıklama kısmındaki Instagram hesabımı takip edip videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Abone olmanız benim için çok ama çok önemli. O zaman arkadaşlar fazla boş yapmadan videomuza başlayalım. Şimdi bir bisikletçi abimiz mükemmel bir hareket yapıyor. üç kere dört kere takla atıp G T A beşteki gibi, G T A'daki gibi bisikleti çevirdi. Yine bu adam. Oo. He? Ha, what the fuck? Ne yapıyorsun ya? Ya futbola bayılırım. Başka da baskı atarsa ben çekip giderim. Bir de onu ters çevirirse ben çekip giderim. Ben çekip, çekip giderim demiştim. Tabii ki şakaydı. Ben sizi bırakıp gidebilir miyim hiç? Ama çok güzeldi yani. Adam ya arkadaşlar şu drift yaptığı arabaya bir bakın hele ya. Ya. Bu what the f- adam tekere çıkarıp gitti. Ya ben şey merak ediyorum. Hiç mi korkmuyorlar? Hani hiç mi korkmuyorsunuz arkadaşlar? İşte adamın omzu acımıyor mu mesela? Ya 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 <laughs> diyor adam. Ha? Bravo <laughs> yani. Hiç bir şey bulamıyorum. Ne yaptı lan? Cebine soktu. Ya ablacım bak bak. Onu elinle adam akıllı kapatmak varken sen niye gidip ayağınla kapatıyorsun? Salak mısın ablacım? Go kart galiba. Hoş. Oy ne oluyor? Ne oluyor? Am amca ne yapıyor?
Ne? Ne? Of. Ne bu yapılır be sanki. Adam havayı böyle yapıp <sniffs> diye içine çekti. Ya adam çok havalısın be moruk. Acayip havalısın moruk. Ekka bu. Böyle ablamız yürüyor. Ve basket. Ya bu. Helal olsun ablam. Ya. Helal olsun. Ve yine bir yürüyen kuş. Kuş da zaten yürüyor da. Selamünaleyküm deyip geri geldi. Hem selamünaleyküm beni de götürsene gideceğim. Bu refleksi gördünüz mü? Basket sevmem. Ama oynarım arasına. Tabii yukarı sokaktan oynarım okula gidip. Helal olsun. Ya bu refleks ne ya, adam bam diye bir çevirdi pardon. Biliyorsun bam diye bir çevirdi. Köpek ne yapıyorsun sen? Köpek. Ya milletin köpeğine bak neler yapıyor. Bir de bizim köpeğe bak ya. Zaten görmüşsünüz orada köpek çok manyak bir hal oldu arkadaşlar. Köpek iki ay önce çok güzeldi, şimdi manyaklaştı ya. Ayakkabımı mahvetti. Bir şey de yapamıyorum tabi. Yalnız hızlı görüyor musunuz? Hızlı adam yani ta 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 yapıyor yapacağı işi artık ne yapıyorsa servis yapıyor. Şu an kız oldu kesin. Kız düştü, ben de düştüm. Abi, abi videoyu görmüştüm. Onu görmüştüm hatta iki üç dört hafta önce ne videosu çektiğimde görmüştüm bunu. Golf. Golf'u da hiç oynamadım ama yani sevmeyeceğim bu oyun gibi geliyor. Yine bir Spiderman. Spiderman. Of. Of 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 of. Oo, oo, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika onu ben bir daha izlemek istiyorum, bir dakika dur. Adam çok güzel değil miydi? Sen kimsin lan deyip vurdu. Ya adam çok cool'du.
At. At iyi misin at? Helal olsun. Pogba Real Madrid'de Juventus'a gidecek falan sorunu da yani Real Madrid'e gitsin de Juventus'a gitmesin ya. Yok. Abla ne yapıyorsun? Tamam biz mi kalkmıyorsun sen ya ya? Kırayla birlikte olun ataydın, ne yapıyorsun? Yavaş ya, boğazına kalacak ya. Bu ne lan? Ben önüm önüme dönük yapamıyorum, bu ne yapıyor? Allah'ım çıldıracağım. Ya küçük çocuk. Ne yapıyorsun la? Çok güzel. Ve bam. Ne yapacak? Ha? Ha? Hmm. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir de burada bitti arkadaşlar da. Ben şey anlamadım. Adam suyu şey yaptı. Suyu sapanla vurdu. Yani adam bunu nasıl yaptı ya? Hani ona bunun tepkim benim bu oldu arkadaşlar. Yani benden fazla tepki beklemeyin. Neyse şaka bir yana, gözlükte üç dört videodur bunu kullanıyorum. Tık sıkıldınız mı bilmem ama ben sıkılmadım. Çünkü gözlüklerim çok hoşuma gitti ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni sevdiyseniz abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.